Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte HD Graphics 530 kullanan bir kullanıcının GTX 950'ye upgrade ettikten sonra elde edeceği performansa bakacağız.
Evet, bu konuda sorular geliyor. Ben şimdi sistem toplayacağım diyen pek çok kullanıcı var. Toplayacağı sisteminde tabii bütçesini herkes peşin olarak denkleştirmiyor Recep.
Evet Ali.
Kimisi parça parça denkleştiriyor. O güne kadar acaba beni Intel'in içerisindeki dahili grafik yongası idare eder mi? Ben buna ekran kartını sonra taksam ne olur, nasıl performans elde ederim diye genel bir soru var.
Evet Ali.
Şimdi bizim de bu videodaki amacımız aslında bunu cevaplamak sevgili izleyiciler. Mesela ofis bilgisayarı olarak ya da iş bilgisayarı olarak entegre grafik ile monitörü bağladınız. İşlemciyi normal bir şekilde kullandınız, program çalıştırdınız. Fakat daha sonra ben bunun artık oyun oynayacağım ya da bütçemi denkleştirdim, gerekeni yapacağım dediğinizde ekran kartını takıp yükselttiğinizde acaba ne kadar fark ediyor? Yani harcanan paranın karşılığında aldığımız oran ne kadar? Bir de bunu yaparken özellikle ekonomik bir kart olan GTX 950'ye bakıyoruz. Çünkü çoğu kullanıcının erişebileceği bir seviyede yer alıyor. Tabii ki daha hesaplı ekran kartları da var ama 950 ailenin özellikle dikkat çeken üyelerinden ve bize sık sorulan üyelerinden bir tanesi.
Evet, bunu yaparken de özellikle DirectX 12 destekli oyunlardan da yararlanacağız. Çünkü her iki GPU da DirectX 12 desteğine sahip Ali.
Destekliyor ama aynı şekilde destekliyor mu? Genel olarak söylediğimiz bir şey var. Bunların hepsi aslında aynı ekran kartı mimarisini ya da aynı teknolojiyi kullanmıyor Recep.
Evet.
İçlerindeki yazılım ve donanım bileşenler, çalışma prensipleri birbirinden çok farklı. Bunlar birbirinden çok ayrı teknolojiler. Yaptıkları iş ekrana görüntüyü getirmek olsa da sevgili izleyiciler, bakalım bu görüntüyü nasıl getirebiliyorlar, ne kadar performansa getirebiliyorlar. Yükselten kullanıcının yükseltmeden önce ve yükseltmeden sonra karşısına çıkan performans nasıl?
Başlayalım o zaman Ali.
Görelim. Test sistemimizi uzay montaj şeklinde kurduk.
Evet, oyunlarımız da hazır, teste hazırız.
Teste hazırız. Z170A Gaming M5 anakartımızı görüyorsunuz. İşlemcimizin stok soğutucusu takılı. Stok soğutucu ne demek? Onun da altını çizelim. Intel işlemcinin kutusundan gelen, hali hazırda bizim kolide elimizde bol bol bulunan soğutuculardan bir tanesini taktık sevgili izleyiciler. 2400 MHz'lik DDR4 Kingston HyperX belleklerimiz var burada. Bunun haricinde sistemde herhangi bir şey takılı değil. SSD takılı. Harici bir tane daha SSD takılı oyun dosyalarımızın olduğu. Yani testlerin hepsini SSD'den yapıyoruz. Olabilecek bir HD Graphics için en iyi koşullar şu an mevcut. Windows'umuzun buradaki sürümünü görebilirsiniz.
Evet, 10.586.164 şu andaki en son sürüm.
Şu an sistemimize bir ekran kartı takılı değil. Intel HD Graphics 530'u burada görüntü bağdaştırıcı olarak görebilirsiniz. Yine görev yöneticisinde işlemcimizi, frekansını, belleklerimizi, bellek frekanslarımızı görebiliyorsunuz sevgili izleyiciler. Sistemimize takılı olan diskleri yine buradan bu şekilde görebilirsiniz. Bunun haricinde kablosuz ağ bağlıyız. Şimdi bakalım bir kullanıcı aldığı bu sistemde HD Graphics dahili entegre grafiği kullanırken ne kadar oyun oynayabiliyor?
Evet, şunu da belirtelim son olarak ekran kartımızın en son Şubat ayında çıkmış olan sürücülerini kullanıyoruz.
Burada HD Graphics'e çift tıklayalım. Buradan sürücümüze bakalım.
Evet, sürücü sekmesinde görebiliyoruz. Ashes of the Singularity ilk testimiz.
Benchmark kısmına giriyoruz. Configuration kısmından ayarları görebilirsiniz.
Evet.
Testlerimiz Full HD sevgili izleyiciler. Dahili grafikte Full HD bile oldukça zorlayıcı zaten.
Testimiz tamamlandı. Bütün testlerin ortalamasında FPS'miz 6.1.
6 FPS yani oynanabilir bir seviyede değil sevgili izleyiciler, ancak bize kıyaslamak için güzel bir veri veriyor.
Evet, saniyede 6 kare. Sıradaki testimiz Far Cry Primal.
Ayarlara bir bakalım. Buradaki grafik ayarlara video kısmından giriyoruz sevgili izleyiciler. Intel HD Graphics olarak görüyoruz.
Evet.
Aşağıda 1920 1080 60 Hz refresh rate var. Ekran tazeleme hızı. Ayarlarımız normalde.
Evet.
Buradan Quality Settings'den diğer detayları da görebiliriz. Her şeyin normal ayarlarda olduğunu yine görüyoruz. Şimdi burada bir de Advanced'e de bakmadan geçmeyelim. Advanced'ın altındaki kısmı da gösterelim. Field of View'da da herhangi bir fark yok sevgili izleyiciler ve benchmark'ımızı çalıştıralım. Bakalım Far Cry Primal'da normal ayarlarda bize ne veriyor?
Ortalama 9 FPS.
Stabil olduğunu söyleyebiliriz. Neden? 8'den 9'a, 9'dan 11'e arada birer FPS oynamış. Tabii ki sevgili izleyiciler, oynanabilecek bir FPS değeri değil. Bu bağlamda yine kıyaslama için elimizde miktar olarak bir karşılık olacak. Gerçekten grafikler ekrana böyle kare kare geliyor.
Sıradaki testimiz Rise of the Tomb Raider ile olacak.
Evet, Exclusive Full Screen yapıyoruz. DirectX 12 enable ediyor muyuz yoksa bu şekilde mi bırakıyoruz Recep?
Devreye sokalım istersen HD Graphics 530'un DirectX 12 desteği mevcut.
Evet, DirectX 12 desteği mevcut ama FPS'yi daha önce gördük.
Evet, VSync'i kapatalım istersen.
VSync'i kapatalım buradan, Double Buffer yerine off yapalım. Anti-aliasing seçeneğimiz burada FXAA'da ellemiyorum. Graphics High'da, bunu istersen yani ya medium ya low yapalım Recep.
Medium yapalım istersen Ali.
Ortalama ayarlarda kendisi ne aldıysa onu uyguladık. Oyunumuzun kendi benchmarkını bir çalıştıralım ve performansı görelim.
Ortalama 6.74 FPS.
Farklı sahnelerde FPS değişse bile yine ortalama değişmiyor.
Total War Attila'da testimizi gerçekleştirelim.
Sürümümüzü sağ üstte görebilirsiniz. V1.6.0 altta da build numarası var sevgili izleyiciler. Yamalar önemli. Şimdi bir grafik ayarlara girelim. Kendisi otomatik en düşük ayarlar, hatta çok daha düşük bir çözünürlükte başlamıştı. 1280'e 768 gibi çözünürlükler de var sevgili izleyiciler. Ama günümüzde 1080p'nin altı malum. Biz de bari azami randımanda çalıştıralım Recep. Zaten biliyorsun Total War yükleniyor sisteme.
Evet.
Daha da üstüne çıkmanın herhangi bir anlamı yok. Testi çalıştıralım.
Testimiz tamamlandı.
Evet Ali, ortalama 19.6 FPS.
En düşük ayarlar için gayet iyi. Şu baştaki kısmı dikkate almıyoruz sevgili izleyiciler. Recep, grafikler tabi en düşükten neredeyse Total War Shogun gibi oluyor.
Evet.
Hoş, hakkını yemeyeyim. Shogun'da şimdi daha piksel pikseldi grafikler ama üst kaliteleri gördükten sonra bu oyunu bu ayarlarla oynamak istemem.
Sıra geldi GTX 950 testlerine.
Evet, ekran kartımızı sisteme takalım Recep. Şöyle bir harici ekran kartıyla ekran kartı ne kadar güçlü, oyunları ne kadar çalıştırıyor görelim.
Evet, GTX 950'yi PCI Express slotumuza yerleştiriyoruz Ali.
Şimdi kullanıcı da aynı şekilde diyelim ki başta HD Graphics ile sistemi kullandı. Bütçesi yoktu. Sonra bütçesi oldu. Bir 950 taktı. Yani sistemin nihayet ana oyun performansını sağlayacak bileşeni ekledi. Bakalım nasıl bir performansla karşılaşıyor? Oyunlardaki FPS oranı ne oluyor?
Evet, ama FPS alabilmesi için Ali öncelikle görüntü çıkışını onboard ekran kartından çıkartıp harici ekran kartına takması gerekiyor. Onu da buradaki HDMI portuna yapabilir. Tabi burada bitmiyor. Bir nokta daha var. O da güç, biliyorsun.
Evet. Daha önceki ekran kartlarının özellikle giriş seviyesinde kullanıcı harici güç bağlamamaya alışmış olabilir. Sadece PCI Express üzerinden gücünü alan, yani şu alttaki bağlantıdan alan ekran kartları var. Ama 950 ve üzerindeki kartlarda sevgili izleyiciler, hatta bazı alt modellerde de harici güç beslemesi de gerekiyor.
Evet, şu şekilde getireyim ve 6000 PCI Express güç bağlantımızı şuradan yapalım. O zaman sistemimizi çalıştıralım Ali.
Evet, arka taraftan güç kaynağımızın gücünü açtık sevgili izleyiciler. Şimdi burada açma kapama pinlerini takmadığımız için devreyi kendimiz tamamlayarak bilgisayarı açmış oluyoruz.
Evet.
Hangi pinlere temas ettiğinizi bilmiyorsanız lütfen bunu yapmayın. Bu test ortamında yapılan bir şeydir. Normalde siz kasanızın düğmesine basacaksınız ve bilgisayarınız açılacak. O kasanın nasıl açılacağını, anakarta nasıl bağlanacağını merak ediyorsanız Technopat sistem toplama rehberleri var. GPU-Z'de özelliklerini görebilirsiniz. Yine Nvidia'nın GeForce Experience panelinde ekran kartını, işlemci ve sistem özelliklerini yine görebiliyoruz.
Evet, burada en son sürücü sürümü olan 364.72'nin yüklü olduğunu da görmektesiniz.
Şimdi testlere geçelim. Ashes of Singularity testinde yine DirectX 12 Windows 10 sürümünü test ediyoruz.
High ayarlar önceki testimizle aynı. İstersen testi başlayabiliriz Ali.
Ortalama 30.1 FPS değerini aldığımızı görüyoruz.
Tam olarak oynanabilir bir değer elde etmeyi başardık. Daha önce 6.1 FPS idi.
Sıradaki testimiz Far Cry Primal.
Options altından video kısmına giriyoruz ve ayarlarımızın yine normalde olduğunu görüyoruz sevgili izleyiciler.
Evet.
Bununla birlikte refresh rate'imizi artık 75'e de çıkartabiliriz. Zira monitörümüz destekliyor. Intel'de zaten 60 FPS'nin üzerine çıkmak gibi şansımız yoktu. Bu bağlamda artık bunu değiştirmenin zamanı geldi. Bunun haricinde Advanced Settings altına baktığımız zaman Field of View gibi ayarların değişmediğini görebilirsiniz. Quality altında da detayları yine görebilirsiniz. Bakalım benchmark'ta ne performans alacağız.
Devasa bir artış söz konusu Ali.
Evet, yine 75 FPS'ye gelmedik Recep ama 40-50 FPS'lere ulaştık.
Minimum 46, ortalama 52 FPS.
Muazzam bir artış var.
Rise of the Tomb Raider ile de test edelim.
Options kısmına giriyoruz. Daha önce yaptığımız ayarlar zaten değişmemiş ama Graphics altından da sizlerle paylaşalım.
Evet, medium ayarlarda test edeceğiz.
Benchmark'ımızı başlatıyoruz.
Ortalama 55.51 FPS.
Dağın tepesinde 66.78, Suriye'de 46.65 ve Jeotermal Vadi'de de 51.63 FPS vermiş ortalamayı karşılaştırıyoruz.
Total War Attila ile de test edelim.
Grafiklerimize baktığımız zaman sevgili izleyiciler ayarları ortaya almış.
Evet.
Aynı ayarlarda olması lazım. Düşük ayarları aldık. Çözünürlüğümüz aynı. Buradan tabii ki özel diyerek detaylarına da bakıyoruz sevgili izleyiciler ve de testimizi çalıştırıyoruz. En düşük 71, en yüksek 124 FPS ile ortalama 103.4 FPS verdiğini görüyoruz. Tabii ki grafik ayarlar bu kalite seviyesinde pek iyi değil. Çok daha yüksek kalitelerde oynamamıza imkan tanıyacak. Daha önce bunu 19.6 FPS ile oynayabiliyorduk. Şimdi 103.4. Evet sevgili izleyiciler, sizlerle birlikte önce Intel HD Graphics'in performansını ölçtük. Ardından bu bilgisayarı upgrade ederek yani yükselterek GTX 950 taktık.
Evet Ali.
Recep, şimdi GTX 950 kolaylıkla alınabilen, daha doğrusu pek çok kullanıcının erişebileceği bir fiyat aralığında olan bir ekran kartı.
Evet, Nvidia'nın 900 serisi ekran kartları içerisindeki en giriş seviyesi ürün.
960'ın aslında biraz daha hafifletilmiş light sürümü diyebileceğimiz bu kart ekonomik bir alternatif olması için özellikle sunuldu. Daha önce topladığımız özellikle sistemlerde de kullandık kendisini.
Kesinlikle.
Ama şimdi buradaki muazzam fark sevgili izleyiciler, özellikle bilgisayarını başta böyle bir dahili grafik ile HD Graphics ile kullanan Ve ardından ben bunda artık oyun oynayacağım deyip ekran kartı takan kullanıcının aslında ne elde ettiğine ve ne kadar elde ettiğine bakmak için yaptığımız testlerde bunun sonuçlarını bir değerlendirelim.
Evet Ali, 4 tane oyun ile test ettik. Ashes of the Singularity. Bu daha önce beta sürümündeydi fakat final sürümü yayınlanınca bu oyunu da testlerimize dahil etme gereği duyduk. Çünkü beta sürümlerle test etmek pek stabil sonuçlar vermeyebilir her zaman.
Evet, beta sürümlerde aslında pek kullanmıştık ama o kadar memnun kalmamıştık. Sonuçlar birbiriyle farklılık gösteriyordu. O daha ziyade biraz DirectX 12'nin getireceği avantajları göstermek için tasarlanmış bir demo olduğu için sevgili izleyiciler, oyunun kendisi tamamlandığı zaman oyunun benchmark'ı ve DirectX 12 ve diğer GPU işlemci performansını gösteren güzel bir test haline geldi.
Kesinlikle Ali. HD Graphics 530 ile 6.1 FPS almışız.
Şimdi 6.1 FPS'den biraz daha yükseğini daha da düşük ayarlarda alabilirsiniz sevgili izleyiciler ama 6 FPS'den 60 FPS'ye çıkmadığını hepimiz biliyoruz.
Evet.
Yani oynanabilir limitlerde değil. Bu tarz bir RTS gerçek zamanlı strateji oyunu için çok daha akıcı bir oyun deneyimi gerekiyor.
Evet, yüksek ayarlarda oynamıştık bu arada. Yüksek ayarlarda test etmiştik daha doğrusu. GTX 950'ye geldiğimizde Ali FPS 30.1'e çıkıyor.
30 FPS tam oynanabilir istediğimiz kıvam.
Evet, baktığımız zaman %493.4 gibi bir oran var ikisini karşılaştırdığımız zaman Ali.
Bunu basit hale getirirsek sevgili izleyiciler 5 kat performans var. Yani 5 katı performans veriyor bize. Bunun üzerine eklediğimiz zaman %400 bir performans artışı olduğunu söyleyebiliyoruz. Çünkü o kendisi %100'lük bir dilim oluşturuyorsa üzerine yüzdelik geri ekliyorsun.
Evet.
O kısmı çok fazla karıştırmayalım. FPS zaten ortada sevgili izleyiciler ama 5 katı performans aldık.
Kesinlikle Ali. Bir sonraki oyunumuz Far Cry Primal. Onda da 9 FPS almışız HD Graphics 530 ile.
Normal ayarlarda onu test ettik. Yani en azından böyle bir gözümüzün görebileceği güzel grafikler sunan bir ayarda oynamamıza maalesef imkan yok.
Evet, 9 FPS ile oynamak gerçekten imkansız. GTX 950'yi taktığımızda FPS 52'ye çıkıyor.
52 çok iyi bir FPS Recep. Far Cry Primal yeni, taze, güzel bir oyun. Tamam, çok daha yüksek ayar seçenekleri var. Hani 970'ler, 980'ler çok farklı alternatifler var ama 950 ile gayet rahat oynanabiliyor.
Evet Ali. Bir sonraki oyunumuz Tomb Raider, Rise of the Tomb Raider. 6.74 FPS almıştık HD Graphics 530 ile. GTX 950'yi taktığımızda ise oyun nihayet oynanabilir bir hale geliyor Ali. 55.51 FPS.
50 FPS'ler de çok güzel. Hani bak 30 FPS demiyoruz. 60 Hz monitör ile birlikte kullanılabilecek FPS değerleri daha önemli bir nokta var. Tomb Raider'da orada Lara Croft'un yüzüne baktığımız zaman Lara'nın yüzüne orada bir bulanıklık olduğunu fark ediyoruz.
Evet.
Yani bütün efektler ve grafikler başarılı şekilde uygulanamıyor. İçerisindeki aynı grafik teknolojiler yok sevgili izleyiciler. Bu bağlamda grafikler kimi yerde bozuk çıkıyor.
Kesinlikle sürücü konusunda orada Nvidia Intel'den daha iyi bir iş çıkartıyor. Onu kesinlikle söyleyebiliriz. Burada tabii ki bir de yüzdeden bahsetmek istiyorum. %823 oranında bir performans sunuyor karşılaştırdığımız zaman bize GTX 950.
8 kattan daha fazla.
<laughs> Evet Ali.
Yani öyle 30 FPS yerine 40 FPS alıyoruz, 10 yerine 15 FPS alıyoruz falan gibi bir şeyden bahsetmiyoruz burada.
5 kat ya da 8 kat daha fazla performans.
Evet, burada önemli bir nokta da var Ali. Hem Ashes of the Singularity hem de Tomb Raider DirectX 12 modunda test ettiğimiz oyunlar. HD Graphics 530 da DirectX 12 destekliyor ama aradaki fark muazzam.
Evet, DirectX 12 desteği sadece orada onu açabilmesini sağlıyor ama bütün komutların olmadığını yine oradaki hatadan anlayabiliyoruz.
Evet Ali. Bir sonraki oyunumuz Total War. 19.6 FPS almıştık HD Graphics 530 ile. GTX 950'yi taktığımızda FPS 100'ün üzerine çıkıyor Ali. 103.4.
En düşük ayarlara getirdik.
Evet.
Yani Recep, 1080p Full HD oyunculuk için entegre HD Graphics kullanmaya imkan yok. Zaten bu testler bunu gösteriyor.
Evet.
Eli yüzü düzgün bir oyun tecrübesi için, eli yüzü düzgün olmayan bir oyun tecrübesi için 720p'ye düşürüp o 20 FPS'yi biraz daha arttırabilirsin ama yine 23 FPS'lerde, 24 FPS'lere anca gelmiş bir oyun deneyimi elde edebileceğin en iyisi durumuna geliyor.
Evet, sinema filmi izler gibi olacak biraz da tabii.
Değil mi? Sinema filminde öyle FPS gösteriliyor ama sinema perdesinde o kareleri arda arda tekrar oynatarak daha akıcı bir görüntü veriyorlar.
Evet.
Televizyonlarda da yine onun numaraları var sevgili izleyiciler. Ekrandaki kare sayısı arttırılıyor. Aynı kareler tekrar gösteriliyor. Bizim bilgisayarlarımızda öyle bir teknik kullanılmıyor.
Evet.
Kullanılsa bile zaten aynı takılmış kareyi 3 defa 5 defa görmek 23 FPS'nin 24 FPS'nin altında çok bir anlam ifade etmeyecek. Yani onu da düşündük sevgili izleyiciler. Öyle bir şey yapılabilir mi? Alternatif olabilir mi? Maalesef teknik olarak mümkün değil.
Evet, sonuç olarak GTX 950 HD Graphics 530 ile karşılaştırıldığında ortalama bize 5 katı daha fazla performans sunuyor.
Evet Recep, 5 kat ila 8 kat performans gerçekten muazzam bir fark. Piyasa fiyatlarına genel olarak bakıyorsun, sistemi toplarken hani orta seviye, orta seviyenin üzerinde şimdi i5 6600K iyi bir işlemci, güzel bir işlemci. İçerisindeki HD 530'un da daha önce farklı testlerini yaptık. Neleri nasıl açabildiğini, oynatabildiğini gösterdik.
Evet.
Ama orada da yine bazı grafiklerde şüpheli kaldığımız yerler olmuştu.
Doğru.
Gerçekten iyi seviyede oyun oynamak için şöyle 30 FPS, 60 FPS oyun oynamak için orta seviye bir ekran kartını upgrade etmek gerekiyor. Bunu kesinlikle görüyoruz tekrar.
Evet, sizler birlikte HD Graphics 530 kullanan bir kullanıcının GTX 950'ye upgrade ettiği zaman elde edeceği performansa baktık. Bir başka test videosunda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.